Arkadaşlar görmeyenler olabilir. Büyük ekran çekmeyi bilmiyordum. Şimdi öğrendim. Belki görmeyenler... Bu ne lan? Neyse. Görmeyenler olabilir. O yüzden tekrar çekiyorum 5 adımla nasıl düz takla atılırı. Gösteriyorum şimdi büyük ekranla. Birinci adım bu. Normal böyle takla arkadaşlar. İkinci adım böyle ellerinizle. Üçüncü adım atlıyorsunuz, sonra elinizi koyuyorsunuz. Zaten söyledim. Dördüncü adım. Pardon, dördüncü adım var mıydı lan? Vardı galiba. Neydi? He, kafanızı değerek. Şöyle. Ve beşinci adım, son adım direkt takla düz. Ben zıplayarak göstereceğim burada. Düşmüş arkadaşlar, tekrar gösteriyorum. Tekrar göstereyim mi? Bir tekrar göstereyim. Bu kadar basit arkadaşlar. Çok kolay yani.